Ata Yatırım'a gidiyoruz ve stratejist Batuhan Özşahin bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, şimdi küresel piyasalarla başlayalım. Küresel piyasalara bakacak olursak yükselişteki petrol fiyatları bir tarafta risk oluşturduğunu takip ettik. Bir diğer tarafta ABD'de imalat sanayisinden gelen durgunluk verileri, sinyalleri de eklenince biraz daha tat kaçmış gibi duruyor. Ne dersiniz? Nasıl gözlemliyorsunuz? Özellikle iki Wall Street stratejistinden gelen açıklamaları biraz önce söyledim ki hisse senedi tarafında fırtına öncesi sessizlik olarak tanımlanıyor. Katılıyor musunuz?
Şimdi son bir ayda özellikle çok şey değişti ABD piyasası için. Özellikle faiz ve faiz beklentileri tarafında biliyorsunuz bu bankacılık krizi öncesinde ABD faizlerinde 2 yıllıklarda %5'in üzerinde rakamlar görüyorduk. Gün itibariyle bunların %4'ün altına gerilediğini görüyoruz. Aynı zamanda da Fed'in faiz patikası hakkında piyasayla Fed'in mesajları hakkında tarafında çok ciddi bir ayrışma olduğunu görüyoruz. Piyasalar Fed'den 50 baz puanlık bir indirim bekliyorlar sene sonuna kadar 2023 yılında. Fed 2023 yılında bir indirim yapmayacağını söylüyor. Ama tabii ki bu Mart ayı içinde bu indirim beklentisinin neredeyse 100 baz puana kadar çıktığı bir dönemden geliyoruz. Çünkü piyasa bir resesyonu fiyatlamaya çalışıyor. Ama bu geçen Ekim ayından beri açıkçası böyle devam ediyor ama en dramatik herhalde bu bankacılık krizinden sonra son 15 günde gelişen fiyatlamalar oldu. Petrol fiyatları tabii ki tüm dünyada biraz sürpriz olarak karşımıza çıktı bu hafta sonu alınan OPEC kararları. Yüksek seyretmesi genel olarak ekonomik aktivitenin hızını düşürecek bir gelişme. Bundan sonraki dönemde daha çok resesyon fiyatlaması üzerine odaklanacak gibi gözüküyor piyasalar.
Peki tüm bu ayrıntılarla birlikte piyasalarda resesyon ihtimalleri Merkez Bankası'nın politika faizini arttırma ihtimallerinden daha kuvvetli olduğu noktada da fırtına öncesi sessizlik diyebilir miyiz? Yoksa piyasalar nezdinde faiz arttırımı daha mı tedirginlik oluşturuyordu, yoksa risk iştahını kaçıran bir unsurdu?
Genel olarak baktığımızda bugün bir Avustralya Merkez Bankası'nın beklentilerden faiz arttırma yönünde beklentilerine karşın herhangi bir aksiyon almadığını gördük. Ama genel olarak geçen hafta, son iki haftadaki Merkez Bankası toplantılarına da baktığımızda tüm dünyada hala enflasyonun önüne geçmek için faiz arttırma trendinin devam ettiğini görüyoruz. Birçok ülkede de yavaş yavaş enflasyonun artık peak ettiğini görüyoruz ama tabii ki bu yaşadığımız enflasyon tüm dünyada son 40 yılda görülmüş en yüksek artış hızları olduğu için merkez bankaları temkinli davranmaya devam ediyorlar. Fırtına öncesi sessizlik mi yoksa yavaş yavaş bir fırtınanın içine girme mi? Ben ikinci tarafta olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü gelen veriler bu hafta sonu Cuma günü tarım dışı istihdam gelecek. Amerika'da tüm bu olanlara rağmen, bu kadar hızlı bir faiz artırımına rağmen baktığımızda işsizlik oranları tarihsel düşük seviyelerde devam ediyor. Yani orada bir bozulma olmadan bir fırtınadan bahsetmek için erken olur diye düşünüyorum açıkçası.
Peki güçlü bir iş gücü piyasası, bir tarafta faiz artırımlarının devamı, belki resesyon ihtimallerinin masada, durgunluk sinyallerinin gelmesi. Tüm bu ayrıntılarla birlikte dolar endeksini nasıl yorumluyorsunuz Batuhan Özşahin? Özellikle gelişen ülkeleri nasıl bir süreç bekliyor? Çünkü yıla başlarken farklı bir senaryo beklentilerinin daha hakim olduğu süreçten geçmiştik. Bugün o süreci pek de yaşamıyor gibi duruyoruz. Ne dersiniz?
Şimdi yani genel olarak çok basite indirgenmiş olarak paritelerin birbirine karşı hareketlerini incelerken o iki paritenin arasındaki faiz farklılaşması, ikincisi bir de o iki karşılaştırdığınız ülke veya coğrafyadaki ekonomik büyüme önemli rol oynuyor. Bu seneye başlarken biliyorsunuz Euro bölgesi için büyük endişeler vardı açıkçası. Ve Euro Avrupa Merkez Bankası'nın biraz Fed'e göre daha geriden geldiği düşünülüyordu. O yüzden 0.95'lere kadar gerilediğini, bu enerji kriziyle de 2023 kışının çok zor geçeceği düşünülürken Euro dolar paritesinin 0.95'e kadar gerilediği bir dönemden sonra Euro'nun çok hızlı kuvvetlendiği bir döneme girdik. Bir 5 aya girdik. Burada enerji krizinin beklenildiği kadar kötü geçmiyor olması Avrupa ekonomisinde bu sene daha iyi bir büyümenin, orijinale göre daha iyi bir büyümenin gerçekleşecek olması önemli rol oynadı. O yüzden ben açıkçası iki bölge arasındaki, yani Avrupa Merkez Bankası ile Fed arasındaki faiz makasının da gittikçe daraldığı için doların bundan sonra özellikle güçlenmesi için bir sebep görmüyorum. 2022'de o güçlenme sürecini tamamladığını düşünüyorum açıkçası.
Şimdi bir diğer tarafta ise içerideki gündemimiz ise seçim. Dolayısıyla seçime giderkenki süreçte hisse senedi piyasasında bir tarafta dalgalanmayı takip ederken Dolar TL tarafında ise bir kontrollü salınım beraberinde izliyoruz. Hisse senediyle başlayalım istiyorum. Hisse senetlerinde Nisan ayına kötü bir başlangıç yaparken kapanışa doğru alımlarla karşılaştı. Dolayısıyla biz bu sürece alışık olmalı mıyız yoksa seçim sonrası senaryomuz nedir? Seçim öncesindeki senaryolar neye işaret ediyor, ne dersiniz?
Şimdi birinci çeyrek Borsa İstanbul için kötü geçti. Evet, %12,5'luk bir düşüşle kapadık. Ama tabii buna bakarken geçen senede %197'lik bir artışla kapadığımızı geçen seneyi unutmamak lazım. Yani bu kadar hızlı ve sert bir yükselişin ardından bunun devam ediyor olması için bir takım temel sebepler oluyor olması lazım. Geçen sene enteresan bir seneydi. İki önemli faktör vardı. Birincisi faizlerin çok düşük olmasıydı. Yani alternatif yatırım aracı olarak borsanın önünde tarihsel olarak baktığımızda hep en büyük rakibi faizdi. Geçen sene ise KKM ile başlayan düşük faiz politikası insanları daha farklı getiri elde etmek için <clears throat> borsaya yöneltti ve ciddi ve hızlı girişler olduğunu gördük. Aslında normalde baktığımızda çok uzun zamandır bir yabancı çıkışı var ama buna rağmen geçen sene yaklaşık sanırım 4,5 milyar dolarlık bir çıkış vardı. Bu seneye de çıkışlarla başladık. Ama yerli yatırımcıların borsaya olan teveccühü arttığı için ve tercihleri arttığı için Aralık sonuna kadar hızlı bir yükseliş gerçekleşti. Bunu destekleyen karlardaki yükselişte ayrıca baktığımızda şirketlerin çoğunun çok iyi karlar elde ettiğini gördük 2022'de. Özellikle ilk 3 çeyrekteki kar büyümeleri oldukça heyecan vericiydi. Dördüncü çeyrekte biraz bu resimde bozulma görmeye başladık açıkçası. 2023'te zaten sene başlarken daha zor bir sene olacağı belliydi. Sizin de bahsettiğiniz gibi birincisi seçim belirsizliği, seçim sonrası nasıl bir politika izlenecek? Yani Cumhur İttifakı devam ederse şu anki politikalar mı devam edecek? Yoksa Millet İttifakı devam ederse bahsettikleri gibi ortodoks politikalara geri mi döneceğiz? Kur tarafında bir sıkıntı olduğu aşikar. Çünkü kurun devalüasyon hızına baktığımız zaman son 8-9 ayda çok Enflasyonun çok altında gitmeye devam ediyor. Şirketlerin birçoğunun ihracat piyasalarında rekabetçiliğini kaybettiğini duyuyoruz şirketlerle yaptığımız görüşmelerden. 2023 karlarında o yüzden bir 2022'ye göre bir düzelme olacak. O birinci çeyrekte de çok net bir şekilde göreceğiz. En net göreceğimiz sektörlerden bir tanesi bankacılık sektörü. Zaten ilk 2 aylık sektör datası geldi. Orada baktığımızda ben şahsen birinci çeyrekle dördüncü çeyreği karşılaştırmayı seviyorum. Geçen senenin 2022'nin birinci çeyreği değil de o dönemleri karşılaştırdığımızda ilk 2 ay 2024'ün Ekim-Kasım aralığına göre net kar sektörü %36 azalmış durumda. Ama daha dramatik başka bir şey var. Baktığımızda ilk 2 ayda kredilerden elde edilen faiz sadece %1,7 büyümüş. Yani kredi hacmi büyümesine rağmen. Yani bu verilen kredilerden bankaların istedikleri gibi kar edemediklerini gösteriyor.
Evet.
Yani burada da söylemek istediğim bankacılık karı zaten düşmesi bekleniyordu tahminlerde. Ama orada 3 hafta sonra sonuçları görmeye başladığımızda bayramdan sonra birinci çeyrek sonuçları gelmeye başlayacaktır. Öyle çok heyecanlanacağımız, bu kârda çok sürpriz oldu diyebileceğimiz bir kâr sezonuna başlayacağımızı düşünmüyorum. Bu seçim belirsizliğiyle birlikte bir araya geldiğinde tabii ki yeni para girişi iştahını azaltan bir faktör olduğunu düşünüyorum.
Peki KKM'den az önce bahsettiniz. Mevduat tarafına bakıyoruz. Geçtiğimiz hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın verilerine göre mevduatta 2003 yılından bu yana zirve seviyelerin yaşandığını takip ediyoruz. Alternatif oluşturacak mıdır? Hem KKM tarafındaki üst bandın kaldırılması faizde hem mevduatlara dair ilginin yine bu tarafa artması. Dolayısıyla Borsa İstanbul'u sınırlayan bir hareket midir bu? Yoksa buradaki farklı bir yatırım aracı olarak adlandırabilir miyiz bu yüksek enflasyon karşısında?
Kesinlikle bir alternatif olarak artık var faiz, mevduat faizi. Burada tamamen her yönüyle serbest kaldığını görüyoruz. Zaten alabildiğiniz oranlardan da belli. Artık %30 bankadan kapıdan girdiğinizde alabildiğiniz gayet rahat bir oran. Geçen hafta özellikle bilanço kapanış haftası da olduğu için son haftalarda faizlerde enteresan hareketler yaşanır ama geçen hafta biz bireysel müşterilere %34-35 hatta %38'lere varan oranlar verildiğini duyduk. Tabii bu hafta biraz daha normalleşmiştir ama başka bir gözlemlediğimiz şey de bizim borsa para piyasası faizlerinde de Mart ayında yaklaşık %13-14'lerde dolanan faiz oranları geçen hafta Gün içinde %30'lara varan oranlar geçti.
Evet.
Dün baktığımızda haftanın ilk gününde yine %18-20 civarında oranlar geçti. Genelde faiz oranlarında yukarı doğru bir hareket olduğunu görüyoruz. Tüm bunların hepsinin açıkçası tabii ki borsanın tercih edilmesinde bir engel olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü sonuçta baktığınızda borsa hiçbir zaman garantili bir getiri değil. Faizde ne alacağınızı bir ay sonra biliyorsunuz. Makro resmi.
Döviz kuru peki risk oluşturuyor mu? Bu konuda da kısa bir yorum alabilirsem sevinirim. Çünkü döviz kurunda kontrollü bir salınım beraberinde de görüyoruz. Bu tarafta yatırımcının muhtemelen seçim sonrasındaki senaryolarında daha kuvvetlendiği bir dönemden geçiyoruz. Ne dersiniz?
Yani biz orada tabii ki TL kurunun vadeli fiyatlamalarına bakıyoruz. Yani yatırımcılar bunu VİOP tarafında da takip edebilirler. Orada da genel beklentinin seçimlerden sonra TL'de hızlanan bir değer kaybı olması yönünde olduğunu görüyorum açıkçası. Zaten yani geçen Ağustos'tan beri TL çok kontrollü bir şekilde devalüe oluyor ve biraz geride kaldığını düşünüyorum ben, değerlendiğini düşünüyorum. Ben bu değerlenme tarafına da bakarken reel efektif kurda özellikle üfe tarafındaki TL'nin değerlenmesine baktığınızda biz 2017 seviyelerindeyiz. Yani bu da bizi TL değerli mi değersiz mi sorusuna baktığımızda bizi ilgilendiren, sanayiyi ilgilendiren kısım aslında üfe'ye göre olan değerleme.
Evet.
O yüzden TL'nin biraz değer kaybetmesi mecburen gerekiyor sanayinin de rahatlaması açısından.
Çok teşekkür ediyorum Batuhan Özşahin yorumlarınız ve değerlendirmeleriniz için diyoruz. Ata Yatırım'a ise iyi seanslar diliyoruz diyelim.